N.visionLab'ın vizyonu 5G. 5G'nin bizlere sunmuş olduğu yüksek hız, düşük gecikme ve akıllı kaynak yönetimi gibi özellikler yenilikçi, yerli ve milli teknolojiler için adeta bir yaşam alanı sunuyor. 5G vizyonuyla çıktığımız yolda ilk çözümlerimizden biri yeni nesil güvenlik teknolojileri firması Neva Labs ile birlikte hayata geçirdiğimiz yüz tanıma teknolojimiz. Yerli ve milli bu teknolojimiz 1 milyonun üzerinde fotoğrafın bulunduğu bir veri tabanında 2 saniyenin altında bir sürede %99'un üzerinde doğruluk payıyla yüz tanıma işlemini gerçekleştirebiliyor. Hedefimiz 5G'nin bize vermiş olduğu güçle bu süreyi 1 saniyenin altına indirmek. Çözümümüz kayıp kişilerin bulunması, sınır güvenliği, şirket içi uygulamalar gibi birçok alanda kullanıma sahip. Bu tip uygulamalarda kullanılan kamera sayısı 10 ve üzerinde olabiliyor. Yüksek kalitede görüntü alan bir kamera için ortalama bandwidth ihtiyacı 13.4 megabit civarında. Bizim uygulamamızda da olduğu gibi 10 ve üzerinde kamera kullanıldığındaysa ihtiyaç olan bandwidth miktarı 134 megabit'e kadar ulaşabiliyor. İşte tam da bu noktada 5G bizim yardımımıza yetişiyor. Tasarlamış olduğumuz ve N.vision Lab'ımızda kurulumunu gerçekleştirdiğimiz 5G yüz tanıma çözümümüzün grafiksel gösterimini gelin hep beraber inceleyelim. Kameramız fiziksel bir Ethernet kablosu üzerinden yahut Wi-Fi teknolojisi üzerinden havadan 5G CP'miz ile haberleşiyor ve almış olduğu görüntüyü, veriyi 5G CP'mize doğru iletiyor. 5G CP'miz üzerinde bulunan SIM kart aracılığıyla, bu SIM kart 5G SIM kart, 5G baz istasyonumuzla haberleşiyor ve kendisine kameradan gelen veriyi iletiyor. 5G baz istasyonumuz IP/MPLS ağı üzerinden 5G core şebekemize, aslında 5G'nin merkezini oluşturan kısma kendisine gelen veriyi iletiyor. 5G çözümümüz burada sonlanmasına rağmen üzerine kurmuş olduğumuz yüz tanıma çözümümüzün unsurlarını da anlatmamız gerekiyor elbette. 5G Core kendisine gelen veriyi bir bulut üzerinden web bağlantısıyla yahut da direkt fiziksel bir bağlantı üzerinden yüz tanıma yazılımımızın bulunduğu ve veri tabanımızın bulunduğu sunuculara iletiyor. Yüz tanıma yazılımımız kameradan kendisine doğru gelen görüntüyü işleyerekten ve veri tabanındaki diğer fotoğraflarla kontrolünü yaparak eşleşme işlemini sağlıyor ve eşleşmeyi yakaladığı anda bir alarm üretiyor ve aynı zamanda bir çıktı üretiliyor burada. Bu çıktıların üretilmesiyle de yüz tanıma çözümümüzün döngüsü kameradan sunucularımıza doğru tamamlanmış oluyor. Yenilikçi, yerli ve milli daha birçok teknolojinin 5G ekosistemimizde yaşaması ve var olması için canla başla çalışmaya devam edeceğiz.